İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan güzel oyuncu Neslihan Atagül'den muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri bu güzel video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.